Onun için Cenab-ı Hak buyurur, ben sizleri millet millet, kabile kabile, aşiret aşiret farklı farklı yaratmışım. Ta ki birbirinizi tanıyasınız. Hepimiz aynı olsaydık bu medeniyet olmazdı. Ben bilsem İngiliz de benim gibi yaşıyor, benim gibi düşünüyor, benim gibi tarzı telakkisi var, iş yapıyor. Ondan sonra mahareti, sanatı. Ben niye orayı merak edip gideyim ki? Her bir milletin bir özelliği var. O özelliğe göre bir güzelliği var. O celp ve cezbediyor. Araplar nasıl? İngilizler nasıl? Almanların sanayisi nasıl? Ruslar nasıl? Osmanlı nasıl? Bu merak toplu bir insan medeniyetini ayağa kaldırıyor. Bu büyük bir rahmettir. Farklılık büyük bir rahmettir. Aynılık beladır. Temasül tezada sebeptir. Aynılık iter, farklılık çeker. Yerle gök, arzla sema, güzellikle çirkinlik, hayırla şer, imanla küfür, kadın ve erkek, sayın mevsimler, gece ve gündüz, farklılıkla Allah mizanı kurmuş. Farklı olmayan hiçbir şey yok. Bir şey varsa karşılığı vardır. Melek koymuşsa şeytanı kor, iman koymuşsa küfrü kor, cennet varsa cehennemi kor, ilim varsa cehaleti kor, kuvvet varsa zafiyeti kor, gece varsa gündüzü kor, sağlık varsa hastalığı kor. Bir atomun vücudunda, gözle görülmeyen vücudunda dahi zıt kanun var. Çekim ve itim gücü. Olmayan yeri yok. Niye bu böyle demeyelim. Hoşumuza gitmeyen işler, hoşumuza giden işlerle bir araya gelerek bir güzel netice husule getiriyor.